Ananı satayım. Oğlum ne oluyor? Oğlum bu ne? 7 tane geçti. Ananı satayım 8. Bayağı kârdayız şu an ha. Ananı satayım. Oha! Real mi bu? Herkese selam dostlar. Yeni bir seriyle karşınızdayım. Bu serimizde Anvil bize sadece zarar mı ettirir yoksa kar da edebilir miyiz? Bunu istatistiksel olarak item bazlı kıyaslayacağımız bir seriye başlıyoruz abi. Bunu yapmamın sebeplerinden birisi benim bu aralar çok fazla upgrade'e açlığım var abi. Biraz da sadece CZ'de farm atarak belli bir yere kadar eğlenebiliyoruz. Eğlencemizi farklı yönlerden de çeşitlendirmek amacıyla böyle bir seriye biraz da merak ettiğim için bu seriye başlama kararı aldım. Abi serimizi ben kısaca şöyle tanıtayım. Belli item miktarı sayısı belirleyeceğiz. İtemlerin klası, işte artısı vesaire falan değişecek. Bütçe de ona göre değişecek. Genel olarak Koreko'da bir upgrade listesi yayınlandı. Onu ben size şimdi yansıtıyor olacağım. Bu oranlar üzerinden bu istatistikler tutuyor mu? Birazcık ona bakacağız ve ona göre itemlerin fiyat performansı açısından değerlendireceğiz. Bu videoda daha çok middle class'lar üzerinden gideceğiz. Birisi MD 6'dan 7'ye, birisi Weapon Breaker'ı 1'den 6'ya, birisi Weapon Breaker'ı 6'dan 7'ye, diğeri de Vortex Bow'un artı 1'ini bulmak çok zordu. Artı 6'sını bulabilirsem artı 6'dan da artı 7'ye atma şeklinde olacak. Şimdi kısaca upgrade oranlarından bahsedeyim. Hani bu itemlerin genel olarak AB bu itemlerin artı 1'den artı 6'ya geçme oranı, hani normal bus, high class'sa bus, middle class'sa da normal standart middle class busuyla o geçme oranı artı 1'den artı 6'ya işte 4, 3'ten 4'e 70, 4'ten 5'e 70, 5'ten 6'ya da %60. Bunu matematiksel olarak çarptığınızda da %29,5 yapıyor. 30 diyelim biz. Artı 6'dan da artı 7'ye geçme oranı yine %30. İkisi eşit diyebiliriz. Benim burada amacım şu olacak. Şimdi mantıken %30 demek her 3 yerine göre her 4 itemden bir tanesi geçecek demek. Yani mantıken her 3 tane artı 6 itemi aldığımda, mesela Weapon Breaker'ı artı 6 aldığımda artı 7'ye geçtiğinde bana kar ettiriyor olması lazım ya da zararımı karşılıyor olması lazım. Ya da MD'de aynı şekilde. Örnek veriyorum, MD artı 6 4M ise 3, bir tane MD 7'inde 12-13M olması lazım ki zararı kafa kafaya karşılasın. Bunu item bazlı değerlendireceğiz. Bu sadece bu videoda middle class olacak. İşte benim umarım feedbacklerde olumlu olur. Olursa da şöyle planım var. Bunu Dragon Mithril'ler üzerinde de denemeyi planlıyorum. Trial'ler, işte high class'lar. High class'tan kastım unique'ler de var. Düz işte Shard, Raptor vesaire tarzı normal high class'lar da buna dahil. Bu şekilde upgrade serisi yapmayı planlıyorum abi. Benim ilk hedefim de şu anda artı 6 MD'leri toplayacağım. Yaklaşık 18 tane toplamayı planlıyorum. %30 ise hani bunun %30'u kaç yapar? 5.4. Şanslıysak 5, şanslıysak 6 olarak geçmesi lazım matematiksel olarak. Bakalım bu videoda ne kadar geçebileceğiz. Ben şöyle bir de çantamı açayım. Üzerime 2.5 GB para aldım. Ben bunları tek tek hani hangi iteme ne kadar para harcadım, ne kadar kağıt harcadım, totalde ne kadar bütçem vardı. Bu parayı bitirene kadar ben bu upgrade'i yapacağım büyük ihtimalle. Yani VB'yi de falan da bunu şey yapacağım. Bu şekilde upgrade'imize başlıyoruz abi. Şimdi ben pazara gideyim. Şöyle tonumuzu atayım. Şu an Z5'teyim. Bugün 23 Kasım pazar.
Dolayısıyla hafta sonu olduğu için Z3, Z4 çok sıra sayıyordu. Ben pazarı birazcık dolaşacağım. Artı 6 MD'leri toplamaya başlayacağım ve ondan sonra bakalım upgrade'imiz nasıl geçecek, hemen görelim. Abi 4M 130'dan 4 tane var. Bunları hemen daha çekiyorum. 8 oldu. Bir 10 tane daha almam lazım. Pazar SC doldukça ben tekrar alacağım. Bu pazardan 6 tane 4M 150'den çekiyorum abi. Evet, 14 tane oldu. 4 tane daha MD çekiyorum. Totalde şöyle upgrade SC'mizde aldıktan sonra totalde 77M masrafımız var. Şimdi basmaya başlayalım. Şöyle kapatıyorum abi. Sırtımı da Anvil'in etrafını gerisine döneceğim. Şöyle Anvil'e tıkladım. Hiç bakmayacak şekilde bunları tek tek sallamaya başlıyorum abi. Rastgele sallayacağım. Bunların hepsi artı 6. Şöyle göstereyim. Artı 7 vesaire hiçbir şey yok içinde. Şöyle başladım abi basmaya. Bakalım. 7. 7 tane artı 6 geçirirsek kârdayız. Haricinde ilki geçti. Nice. Çok iyi. 1'de 1. İkinci yandı. Üçüncüyü şuradan çekiyorum. Üçüncü de geçti. Güzel. 3'te 2'yiz. Aha, üçüncü de geçti. 4'te 3. Çok iyi abi. Bu da geçti. Oo, 5'te 4. Çok iyi abi. Şu an bak 3 tane daha geçirebilirsem kârdayım. Net kârdayım şu an. Oha, ne oluyor abi? Abi 6'da 5. <laughs> Oğlum iki tane kaldı. 2 tane geçirdiğim anda kârdayım ha. Oğlum. Alo. Kâr ediyorum. Ne oluyor? Bana biri yardım etsin. Kâr ediyorum şu an ha. 6 tane bak bir tane daha geçirmem lazım. Ananı satayım. Oğlum ne oluyor? Oğlum. Hah, yandı. Tamam, baga sokmamışız. İyi, iyi. Baga sokmamışız. Güzel. <laughs> Oğlum bu ne? 7 tane geçti. Ananı satayım. 8. Oğlum. Bayağı kârdayız şu an ha. Söyleyeceğim şimdi. Hepsi bitsin. Ananı satayım. Oğlum bu upgrade oranı ne? Oha. Kanka. Real mi bu? %30 abi oran. Allah Allah. Çok acayip ya. Çok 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 ilginç yani. Ben ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum arkadaşlar. Yani şundan hiç hepsi yansa da okey <laughs> yani şu ana kadar. Ben sadece denemek için bunları atıyorum. Artık kârdayız zaten. Onunu satayım. Oy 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 oğlum. Hadi bunda bir tane preview atalım da şey olsun ya. Oğlum oha. Bunun ikincisi denenmez ha. <laughs> Bu şans 100 yılda bir gelir, ciddi söylüyorum. Abi 2, 3, 5, 7, 8, 9, 10, 18 MD'den 11'e geçti. Yani ne biliyor musunuz abi? 12.5 M'den satsak kabaca 137.5. 77 harcadık, 137 kazandık. Yani totalde burada <laughs> 60 M kar ettik abi. Sırf şu upgrade bana karı 60 M oldu. Allah'ım çok iyi ya. Vallahi çok iyi, süper. Bundan daha iyisi olamaz vallahi.
Bu MD'leri ben 8'e basarken bundan bir sonraki şeyde de artı 8'e basmayı deneyeceğim. Ben bunları 10'a saklayacak şekilde tutacağım abi. Burada mantıken orada da upgrade oranımız %5 olduğu için orada da her 20 MD'den bir tanesinin geçmesi lazım. O yüzden bunu bu şekilde saklayacağım. Tabii çantamda yer yok anasını satayım. <coughs> BP oynamanın kötü yanı abi. Vallahi böyle MD upgrade oranı yok, ben size söyleyeyim. Bunun benzerini şimdi bir de Weapon Breaker artı 6 ile yapacağız abi. Şöyle fiyatları size göstereyim. Weapon Breaker artı 6'nın en düşük fiyatları 28M bandında. Ben bundan 9 tane çekeceğim. Yani her 3 VB'den bir tanesi geçmesi lazım. Hatta size artı 7'sini de göstereyim. 75M. Yani her 3 VB'den bir tanesi geçtiğinde yaklaşık 1-2M zarar ediyoruz. Dördüncü geçirsek kârdayız diyelim. Şimdi VB'leri de çekmeye başlayalım abi yavaştan. Şimdi dostlar şu altta ben istatistikleri açtım ama şunu söyleyeyim. Bir tane yanlışlıkla dalgınlıktan artı 7 çektim. Normal fiyatına çektim ama hani artı 6 çekecekken artı 7 çekmiş oldum. Totalde bana buranın kağıtlarla maliyeti 253M. Yani benim bu 253M'i kurtarmak için artı 6 VB'lerden 4 tane çıkarabilmem lazım. Şöyle size göstereyim abi. VB artı 7'nin en düşüğü şurada 76M. Tamam mı? 76.4. Bunun vergisini düştüğünde 74M. 74M'in 3 tanesini çıkarırsam 222. 30M zararda olacağım. Eğer ki 4. artı 7'yi geçebilirsem kârda olacağım. Ama ben önce bir relog atmak istiyorum ki Anvil'i soğuttuk. Anvil'i tekrar bir çalıştıralım. Dostlar şimdi relog'umu attım. Z5 çok sayıyordu. Z6 da normal işte 25-30 sayıyordu. Beklemek istemediğim için Z7'ye girdim. Farklı bir sunucu deneyelim. Çok fark eden bir şey yok. Şu 6 kapatmama aslında gerek yok. Çünkü middle class olduğu için bu VB onda geçmiyor notice ama sıkıntı değil. Şöyle yaklaşıyorum abi kendime. Sırtımı Anvil'e dönüyorum. Ve ilkini ben şöyle hepsi 6 değil mi? Aynen. Bunların hepsi 6. Şimdi başlayalım abi ilkinden basmaya. Allah açık kalmış. Kapattık. İlki. Oo, ilkinden geçti. Nice. Çok iyi abi. 3 tane daha lazım bize şu an. Şöyle bir tane preview atacağım. Bunların her biri 70, 30 M'lik olduğu için birazcık korkutuyor beni. Şöyle başlayalım abi. İkincisinde attık. İkincisi yandı. Sağlık olsun. Şu ortadaki ortadaki ortadan gider diyerekten abi şöyle atalım. Nice. 3'te 2. Güzel oran. 2 tane lazım abi şu an. 2 tane kurtarabilirsem çok iyi. 3. Evet abi bir tane kaldı. Bak bir tane bile geçerse şu an kârdayım. Bir tane geçerse kârdayım. Ulan hadi geç. Ne olur geç, ne olur geç, ne olur geç. Tamam. Bir tane lazım şu an. Bir tane daha lazım. 3. Evet abi şunlardan bir tane daha artı 7 almam lazım. Bir tane daha artı 7 almam lazım. Aa, son 2. Preview atacağım bunu. Bunlar heyecanlı anlar abi. Bunu zarar etmememiz lazım. MD'den kar ettik. Bundan da kar etmemiz lazım. Hadi bundan seri de atalım.
Hadi geç, hadi geç. Ah be. Çok güzel çıkardık şu üçü de, dördüncüyü çıkaramadık. Yani 9 tane 250 idi. Bunlar da 74 M 225. MD'den 60 M kar etmiştik. VB'den 30 M zarar ettik. Bu bir seferlik deneme bu arada. İkincisinde böyle olmayabilir. Mantıken bu upgrade de çok hani riskli bir upgrade. Çünkü bir tane bile yandığı anda zararda oluyorsunuz. Ha bak ben 3 tane 9 tane 3 tane geçirdim. 9 tane 3 tanesi bile bayağı iyidir. Ondan dolayı ben şunları buraya kaldırıyorum abi. Şimdi sıradaki upgrade'imizde ne olacak biliyor musunuz? Artı 1'den artı 6'ya atacağım. Ama bunu çok uzun uzadıya olmasın diye 9 tane attım. 31 tane hakkımız olduğu için 22 tane hakkımız var. Ben 10 tane falan bir toplayayım. Yani 8-10 tane bir toplayacağım. Artı 1 MD. Artı 1 MD'yi artı 6'ya deneyeceğiz. 4 tanesini 935'ten 8 tane de 950'den çektim. Dolayısıyla 12 tane M'den var artı 1. Bunları ben 945 gibi hesap ediyorum. 945'te 12 tane şey yapınca 11.5 M totalde masrafım var. Hatta şöyle 20 tane de kağıt alalım abi. 20 tane kağıt büyük ihtimalle yetmeyecek de. Upgrade demeye başlayalım. Şimdi ben bunları seriden artı 3 yapayım abi. Abi ben 24 tane alacaktım. 22 tane aldım. Onu unuttum. Şimdi 12 tane var. İkişer tane basıyoruz. 24 ediyor. Ben var 22 hakkımız var da. 31'den 9 çıktım. 22. Bir 12 tane, şimdi 2 tanesi son hakkım kaldı. Onları basacağım. 12 tane de artı 4'e basacağım için 14 tane aldım. 3.4M daha harcamış oldum burada. Şimdi ben tekrar bir relog atıp tekrar bir Z7'ye giriyorum ve bunları upgrade diyorum. Şimdi abi tekrar relog'umu attım. Şunları da şu son bir taneyi de artı 3 yapıyorum. Ve ben eksik almışım, onu fark ettim. Bir iki tane daha alıyorum şimdi. Şimdi artı 3 hepsi şu an. Bak burada göstereyim, hepsi artı 3. Bunların hepsini seriden artı 4'e atıyorum. Abi hepsini artı 4'e bastım. 3 tane fire verdik. Yani %60 geçme oranı var. %30 yanacak demekti. Aslında 4 tanesi yansa bile okeydi. 3 tane yandı. 5-9 tane MD'miz var. 9 tane de buradan alıyorum. 900K daha girdi buradan. Şimdi hepsini artı 5'e basıyorum buradan. Abi 4, 8. Yani 9 taneden bir tane fire verdik. Bu bayağı iyi. 2 upgrade oradan, 12 oradan, 14. Buradan da 8, 9 tane upgrade yaptık. 23. 23, 31. Tam upgrade hakkımız yetiyor. Dolayısıyla bunların hepsi şu an artı 5. Şöyle göstereyim, hepsi artı 5. Bunların hepsini artı 6'ya atıyorum şimdi sırasıyla. Şunu söyleyeyim sadece. Matematiksel olarak oranımız %60 ama 70-70-60 olduğu için bunların normalde 12 tanesinin 8'inin yanıp 4'ünün geçiyor olması lazım. 5. geçerse buradan 5 tane artı 6 çıkarabilirsem kârdayım. Ya da aynen mantık olarak kârdayım. Eğer ki 4 ve 6 ise ya 4'ün kâr olmadığına hesabını yapıp bakacağız. 3'ünde de net zarardayız. Şimdi şöyle başlayalım yavaştan. Beklemeyeceğim abi. İlki yandı. İkinciyi hemen atıyorum. İkinci geçti. Bu artı 6 oldu. Güzel. Üçüncü de geçti. Güzel. 5 tane çıkarmam lazım buradan. Üçüncü de geçti. Güzel. 4'te 300. Bu yandı. Güzel 4. Bir tane daha lazım şu an sadece. Bu yandı. Hadi sen geç. Geçtin. Nice. Şu an kârdayız.
Tamam, 8'de 5 geçirdik. Artı 6. Şimdi ben size masrafımı söyleyeyim. 945K'dan 12 tane MD çektim. Totalde 41, 50 tane de kağıt harcadım. Bunun totali 16.25M benim masrafım var abi. Bunların da tanesi artı 6 MD'nin yine göstereyim de burada Z6 Z7 sunucusunda tabi bu da çok değişmiyor. 4M 100K. 4M 100K'nın vergisini düştüğümde bana 4M net getirisi var, tamam mı? Bunu trade'den şey gibi düşün. Ben 5 tane bastığım için 20M, 16.5 M'lik upgrade'den 20 M'lik bana 3.5 M kar. Ama ben bunları kendi <laughs> keyfimden ötürü ben bunları şimdi reloma atıyorum ve tekrar basıyorum abi. Şimdi bununla da beraber son olarak da VB artı 1 deneyeceğiz. Şimdi bir şey eklemem lazım. Ben bu upgrade'i yapacağım da. Ebiz Camadar gözüme çarptı. Burada 3M'den koymuş arkadaş ve Ebiz Camadarların artı 7'leri 10M'den falan, hani şunlar da 9M'de, geri kalanlar 10M'den. Birazcık araştırma yaptım, bizim pazarcı arkadaşlara sordum. Genelde 9.5 10M'den satılıyor. Ben şu çantaya bir 7 tane de, hatta şunu komple alalım. Totalde 12 tane item basacakmış gibi. 3M'den 21M'de buradan şey aldık. 16.5 şu MD'lere masrafım var. 21M buradan 37.5 totalde benim masrafım var. Artı 12 tane kağıdım oldu. 37.5, 38 700, 39M yaklaşık olarak. Benim buradan çıkarmam gereken şey Ebiz Camadarlardan 4 tane çıkarırsam kârdayım. Ya da MD'lerden de 3 tane çıkarırsam kafa kafayım. 4.'üyü çıkardığım anda kâra geçiyorum. Ve %30 olduğu için mantıken de her 4 tanesinden bir tanesi garanti geçmesi lazım. Ebiz Camadarlardan başlayalım abi. Şu efekt geçme efekti değil. Bu yeni eklenen bir efekt. İlk Ebiz Camadarımız 7'ye geç. Nice. Oğlum bugün çok iyi ya bizim şansımız. Bir Ebiz daha basayım, sonra MD'yi yollayacağım. Ebiz Camadar'ın biri yandı. O zaman ortadaki V MD geçebilir. Bunlar helal MD'ler abi, bizim bastığımız MD'ler. <laughs> Yandı. Helal dediğim için yandı. Büyük ihtimalle alındı galiba. Dördüncü itemimizi yolluyoruz. Bu da yandı. Hoş olmadı. Bu MD o zaman geçecek abi. Aa, ama yapma kanka, o kadar MD geçirdikten sonra bunları yapma ama gözünü seveyim. Hayır, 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 hayır. Olmaz. Aa, hayır ama bunu kabul edemem abi. Şu dördünün birden geçmesi lazım şu an. Oh, yedi vallahi Anvil bizi şu an. Vallahi yedi. Vallahi yedi. Bu şu an çok şanssız ya. Bunu da yedi. Of of. Bir tane ilkini geçirdi, gerisini vallahi yalayıp yuttu ya. İyi bari bu geçti. Hadi sen de yolla kanka da. Şu an bu da geçse zarardayız, onu söyleyeyim. Geçti. Yani 12'den 3 tane geçti bu sefer de 9. Yani ne etti? 10, 20, 33. Totalde benim 39M masrafım vardı. 33M, 6M'de zarardayım. 3M oradan kar etmiştim. 6M buradan zarar ettim. Totalde 3M zararım oldu. 9 tane VB6'dan 3 tane VB7 çıkarabildik. 18 tane MD9'dan 11 tane çıkarabildik. Bu çok iyi. Buradan 60M kardayız. Buradan 30M zarardayız. 30M. Buradan da totalde 3M zararda olduğumuzu farz edersek, çünkü artı 1'den artı 6'ya 3.5M kar etmiştik. Hatta 3 diyorum ben ona. Buradan da 6M zarar ettiğimizi farz edersek 27M Bana totalde bu upgrade'in karı oldu. Eğer ki bu VB'lerden, bak VB'lerde 4. geçseydi ki mantıken geçmesi lazımdı. Geçmediği için zarardayız. Belki bir sonrakinde kar edeceğiz. Bir tane VB7 daha basabilseydik karımız 1 GB olacaktı. Şunlardan bir tane daha MD geçseydi 27 40 olacaktı. Bir tane daha Abyss olacaksaydı 37 olacaktı. Şu MD'ler harici hiçbirinde şansımız yaver gitmedi neredeyse. Benim bu upgrade senaryosunda diyebileceğim en güzel şey hani MD 6'ları 7'ye geçirmek kafa kafaya kurtarıyor. İşte ikinci, üçüncü geçtiğinde de kârdayız. VB'ler yandan da patlatır ama geçirdiği anda da iyi şey yapıyor. Hani en azından hani çok aşırı zarar ettim. Bir tane VB6 kadar zarar etmiş olduk burada. Çünkü niye 250'ye 220. Yani bir tane daha geçseydi dediğim gibi yani karımız 75'e 1 GB olacaktı şunlarla beraber. VB6'dan 7'ye upgrade mantıklı. Ben VB artı 1'i yapacağım dedim ama yapmadım. Onun da sebebini hemen söyleyeyim. Burada Z7 burası premiumsuzların girdiği daha çok sunucu olduğu için bunlar pahalı. O yüzden onu yapmadım. Onu bir sonraki bölüme saklarım. Bu şekilde Abyss Jamadar da hani normalde NPC'de satıldığı için bu şekilde upgrade yapması çok mantıklı mı? Yani MD ile kafa kafaya ama genelde de bulunmadığı için çok aşırı mantıklı bulmadım. Bence en mantıklısı yine Weapon Breaker. Hani ben ne kadar zarar etmiş olsam da bu upgrade'de dediğim gibi 20 edemle karımızı elde ettik. Daha da kaşınmayalım diyorum. Bir tane de zaten yanlışlıkla VB7 çektim. Bunları belki basarım. Bir upgrade yayını yaparsak. Gerçi bunlar da Trina'da lazım olur bilmiyorum ama bakalım abi. Bu bölümlük böyle olsun. Bu bölümde serimizin açılışını yapalım. Ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı, düşüncelerinizi, önerilerinizi, bundan sonra ne upgrade yapalım, bu seriye devam edeceğim. Bütçem el verdikçe bu şekilde upgrade yapmaya devam edeceğim. Yorumlar alanında sizleri bekliyor olacağım abi. Yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı ve hype etmeyi unutmayın.